Değerli spor severler, Bölgesel Amatör Lig 3. Grup 4. hafta karşılaşması için Gölcük deplasmanında puan arayan, lider gelen ve lider dönmek isteyen teknik direktörümüz Erdoğan Sarıuşak'la birlikteyiz. Doğugücü Spor 1-0 yendi. Şimdi hikayenin kahramanı olarak kendisinden dinleyelim bakalım. BURSA'DA Medya canlı yayında neler söyleyecek bizlere.
Hafta başından beri çok iyi hazırlandık. Rakip bizi yenip üstüne çıkmak istiyordu. Ama biz buna müsaade etmedik. Eğer rakibin belirli bölümlerinde baskılı olduğu anlar vardı. Ama biz özellikle golden sonra ikinci yarının son bölümlerinde çıkış anlarında daha dikkatli, daha olumlu paslarla sonuca gidebilseydik maç çok farklı olabilirdi. Ama sonuç itibariyle kazandığımız için çok mutluyuz. Buradan emeği geçen tüm herkese, futbolculara, yönetime, taraftarımıza çok çok teşekkür ederiz. İnşallah önümüzdeki hafta Beylerbeyi maçını alıp yolumuza devam ederiz.
11'de. Evet, erken
Erken golü bulduk. Golden sonra birkaç net pozisyon yakaladık. Orada onu değerlendirseydik daha farklı olabilirdi. Ama rakip oyunun son bölümlerinde özellikle doldur boşalta girdi. Özellikle oyun son bölümlerinde her bölgeden aldıkları toplarla, yüksek toplarla sonuca gitmeye çalıştılar. Ama dediğim gibi futbolcu arkadaşlarımızın özverisiyle, mücadelesiyle ona müsaade etmedik. Zaten olayın böyle olacağını biz hafta arası futbolcu arkadaşlarımıza anlatmıştık. Eğer golü bulursak rakibin panik yapacağını, telaş yapacağını, oyunun son bölümlerinde bu tür organizasyonu yapabileceğini biliyorduk. Ona göre tedbirlerimizi almıştık ki aldığımız tedbirler sonucunda da zaten maça yansıdı. Burada tekrar tekrar futbolcu arkadaşlarımıza ayağına sağlık diyorum. Çünkü sahada mücadele eden onlardı. Onlar yüreğini sahaya koydular. Söylediğim gibi hafta arası herkes Bursa, bütün Türkiye Doğugücü'nü izlemeye devam etsin.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Spor severler, stadyum önünde Gölcük'teyiz. Altın değerinde bir golle aldığımız 3 puan sonrasında lidere selam, yola devam. Doğugücü hedeflere bir bir ilerlerken sporcularımızla röportajlarımız hemen devam ediyor. Hoş geldin Muhammed. Maç içerisinde yakaladığımız bazı pozisyonlar var. Kırılma anları var. Genel anlamda maçı nasıl değerlendirirsin? İzleyicilerimiz merakla senin söyleyeceklerini bekliyor.
Öncelikle bütün bizi izleyen seyircilere çok teşekkür ediyorum. Biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Gerçekten çok iyi bir mücadele verdik. Gerçekten iyi bir takım olduk. Gerçekten yani sahanın içinde birbirimize öyle kenetlendik ki hani hep birlikte, hep bir mücadeleyle elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, teşekkür ederiz. Hemen diğer bir sporcu, takım kaptanı, gemiyi kurtaran kaptandır her zaman. Özellikle Burak'ın da girdiği pozisyonlarda yaptığı mücadele görülmeye değerdi. Gerek ileri hafta gerekse defans bloğunda önemli pozisyonlar. Şimdi söz sende, neler söyleyeceksin?
Herkese iyi akşamlar dilerim. Güzel bir mücadele oldu.
Rakibimiz Gölcükspor hakikaten köklü bir kulüp olduğu için zorlu bir mücadeleydi. Ama biz haddimizi bilerek geriye çekilip kontra ataklarla mücadele etmeye çalıştık. Akıllı şekilde oynadık. 3 puanı da aldık. Yani sonuçta 4 maç oynadık ve 3'ü deplasmandı. Gerçekten mücadelesi bol maçlardı. Şükürler olsun, iyi gidiyoruz. Her şey yolunda. İnşallah devamı gelir.
Peki, teşekkür ederiz. Hemen başkanımızı şöyle yakınımıza alalım. Evet, Sinan Ekin Başkanım, lidere selam yola devam sloganıyla otobüsün önünde yaptığımız röportaj Gölcük'teyiz. Neler söyleyeceksiniz? Taraftarımız 50 kişilik bir kontenjan vardı. Özel taraftar yasağı vardı. Canlı yayında izlediler. Müthiş yorumlar var ve sizin duygularınız neler?
Vallahi öncelikle bizi dışarıda izleyen, burada desteğe gelen herkese, A'dan Z'ye bütün futbolcu kardeşlerime, abilerime, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok şükür bu yurdan da bir galibiyet elde ettik. Çok önemli bir virajdı bizim için. Dördüncü maç. Çok şükür burayı da kazasız belasız atlattık. Çok da güzel bir oyun oldu. Maçın başında gol bulmamız oyunun bizim lehimize gelişmesini sağladı. İnşallah bundan sonraki süreçte de ben zaten güveniyorum. Baştan beri söylediğim gibi arkadaşlarımıza biz sezon sonuna kadar lider bitirip inşallah üçüncülük yoluna güzel bir şekilde gireceğiz inşallah. Özellikle burada Gölcük camiasına, Gölcük başkanına varıncaya kadar herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, Emin Adım.
Misafirperverliklerinden dolayı inşallah biz de İnegöl'de aynı şekilde onları ağırlarız. Biz de mahcup kalmayız inşallah.
Özellikle maçın sonunda Erdoğan Hocam ve yönetim kurulunu alkışlayan bir taraftar tribün vardı maç sonunda.
Evet. Evet. Sorun var.
Tebrik ettiler. Karşılıklı jestleşme ile son buldu. Güzel bir ambiyanstı.
Maçtan önce maçtan sonra olsun, başkanımız sağ olsun yasağa rağmen dedi gelin ben her türlü size yardımcı olacağım. Zaten bize yasak çok geç tebliğ edildi.
Tebrik edildi.
Ona rağmen çok güzeldi. Ben başkanıma, özellikle Temel başkanıma çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederek veda ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.
Gölcük'te röportajlarımız devam ediyor. 1-0'lık Gölcük galibiyetinden sonra önce As Başkanımız Osman Başkanımız yanımızda. Evet başkanım, neler söylemek istersiniz kameralara doğru?
Vallahi öncelikle size de merhabalar. Müthiş bir galibiyet. 6 puanlık maçtı. Buradan 3 puanla, Gölcük'ten 3 puanla ayrılmak gayet güzel. Gayet de mutlu verici bir şey. Çok mutlu olduk. İlk senemiz Bal'da bildiğiniz kadarıyla. Ama 4'te 4 yapmamız bizi ayrı bir mutlu etti. Gölcük deplasmandan 3 puan çıkarmak ayrı bir heyecan, ayrı bir zevk. Neden desen çünkü sonuçta rakiplerimizden biri de Gölcük'tü. Bugünkü aldığımız galibiyetten sonra puan farkı 5 oldu. Evet, biraz deplasmanda oynadığımızın farkındalığında bir futbol oynadık. Bazen iyi oynamayıp 3 puan almasını da bileceksin. Biz bugün bunu yaşadık. 3 puan aldık. Hocamıza da teşekkür ediyorum. Sporcu kardeşlerimize hepsini alnından öpüyorum. Yönetim kurulu olarak tam kadro buradaydık.
Heyecanlıyız, mutluyuz. İnşallah sonu üçüncülük olur diyorum. Doğugücü Spor ailesine armağan olsun bu 3 puan.
Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz. Evet, Genel Kaptan da son röportajı sizle yapalım. Önemli bir galibiyet, erken gelen bir gol. Neler söylemek istersiniz?
Çok değerli bir galibiyet öncelikle her şeyden önemlisi. Hafta hafta gidiyoruz. Bunu sürekli söylüyoruz. Hocamız da söylüyor. Bütün ekip olarak da hafta hafta gidiyoruz. Üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Bugün de çok anlamlı bir galibiyet oldu. Zor bir galibiyet oldu. Golün erken gelmesi biraz bizim oyun planımızı da değiştirdi ama anlamlı bir galibiyet oldu. Güzel oldu. İnşallah hafta hafta devam edip amacımıza ulaşacağız. İsteğimiz, arzumuz bu. Çünkü çok ciddi bir kitle var arkamızda. Destek var, bir arzu var. İnşallah hak ettikleri üçüncülük Doğugücü camiası yaşar ve yaşatırız bunları.
Peki camiaya son olarak neler söylemek istersiniz?
Camiamız zaten kenetlenmiş bir vaziyette ama bunun bal ligi olmasından dolayı gerçekten zor bir lig. Güçlerini her gün artırarak bize destek olsunlar. Özellikle içeride oynadığımız maçlarda. Maddi manevi zaten ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yapmayanlar da varsa yönetimimize yardımcı olsunlar. Zor bir ligdeyiz. Devam etmek istiyoruz. Onlarla beraber daha işimiz kolay olacak. İşimiz gerçekten kolaylaşacak. Onlara yardımlarını bekliyoruz ve esirgemesinler bizden.
Teşekkür ederiz. Röportajlarımız burada son buluyor. Gölcük deplasmanından 1-0'la çok önemli bir 3 puanla ayrıldı Bursa temsilcisi İnegöl Doğugücü. Bakalım bundan sonraki haftalar neler doğuracak. Yolun sonu üçüncülük diyoruz.
İnşallah. İnşallah.
İyi akşamlar.
Size teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet, Sayın Derya, Gölcük Stadyumunda son olarak sizinleyiz. Maçın panoraması anlamında neler söylersiniz?
Evet, özellikle Gölcük deplasmanında Doğugücü Spor camiası olarak lider gelmişti. Lider ayrılmak istiyordu temsilcimiz. Bursa temsilcimizin liderlik koltuğunda yapmış olduğu zorlu maçta ilk dakikalarda bulduğu gol ve Gölcükspor'un da cevap verememesi nedeniyle 1-0 kazandı ve altın değerinde 3 puan alarak cebine koydu. 4'te 4 yaparak Doğugücü yoluna devam ediyor. Bu bağlamda yöneticilerle yaptığımız röportaj, sporcularla yaptığımız röportaj belli bir inanç, belli bir hedef ve emin adımlarla ilerleyen bir parolada sapmadan devam eden bir ivme görüyoruz. Biz de açıkçası Doğugücü Spor ve camiasına hayırlı olsun diyoruz. Lidere selam, yola devam diyelim. Sen neler söyleyeceksin son olarak?
Ben de çok zorlu bir maçtı. 3. dakikada gelen gol belki de oyunun gidişatını değiştirdi diyebiliriz. Fakat maçın içinde gitgeller oldu. Bunun yanında kaleci Alper'in de ayrıca parantez açmak gerektiğini düşünüyorum. Fakat Doğugücü takımı tam bir antrenör takımı olmuş gibi gözüküyor. Maçın içinde hiçbir zaman kopmadıklarını gösterdiler diyebilirim. Bakalım bundan sonra yolun sonu ne olacak? Fakat yolun sonu 3. lig gibi gözüküyor.
Evet, özellikle canlı yayınlarımızda ben Erdinç Derya.
Ben Kamil Şen.
Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Bir sonraki canlı yayınımızda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Sporla kalın.